Kızınızı mecliste işe mi soktunuz Mustafa Bey?
Ben evladımı farklı kurumlarda, özel sektörde dahil olmak üzere, çünkü nitelikli bir, yetişmiş bir genç, farklı yerlerde de daha yüksek rakamlara çalıştırabilirdim. Yani iş imkanı da bulabilirdim. Ama evladımın mecliste çalışmasını, çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi hem milli iradenin hem de Türkiye'nin kalbidir. Orayı tanımasını, orada yetişmesini daha doğru olacağını düşündüm. Bir şey söyleyeceğim, bir şey.
Eğer sizin gibi 600 milletvekili çocuklarını mecliste çalışsın, milli iradenin yeridir, burada tecrübe kazansın diye işe sokacak olursa bu vatanın evlatları nasıl iş bulacak? Eğer sizin kızınız babası bir genel başkan ve bir milletvekiliyken çok hak ediyor olabilir. Türkiye'nin en iyi üniversitelerini birincilikle de bitirmiş olabilir. Ama eğer bir siyasetçi kızını, bir milletvekili kızını eğer mecliste işe sokuyorsa biz bu ülkedeki 3 milyon işsiz gence kendi liyakatleriyle iş bulacaklarına nasıl ikna edebiliriz?
Şunu söylüyorsanız, siyasetçilerin kız çocukları evlerinde otursun, hiçbir yerde çalışmasınlar, bunu da değerlendirelim.
Yo, asla. Asla. Ne ilgisi var?
Şimdi ben size anlatıyorum.
O zaman her milletvekili kızını mecliste işe soksun.
Bakın, çok
Her belediye başkanı çocuklarını çalıştığı belediyede işe soksun.
hayır.
Ne güzel, onların da çalışmaya hakkı var deyip geçelim.